Herkese merhaba. 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık süt karışımı, 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket yaş maya, mayanın taze olmasına dikkat edelim. Karıştıralım. 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tane yumurta akı, 1 çay bardağı sıvı yağ. Un miktarı sizin un kalitenize kalmış, ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Sıvı yağ ile toparlayıp 1 saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandıktan sonra tezgahımızı sıvı yağ ile yağlayıp hamurumuzu açabildiğimiz kadar açalım. Açtıktan sonra üzerine margarin sürüp zarf şeklinde katlayıp bir tarafına daha margarin sürüp açabildiğimiz kadar açalım. Şeritler halinde keselim. Açmalarımıza şekil verdikten sonra tepsi mayası 20 dakika bekletelim üzerini kapatıp sonra yumurta sarısı ve süt karışımını sürüp 200 derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Afiyet olsun.